Seçim zamanı geldi. Tam şu anda anı bence.
Yani.
Seslerin, seslerinizi yükseltmenizin tam zamanı. Peki Hüseyin Değirmenci tek başına bir aday mı yoksa alternatif adayımız var mı? Ki bir gündeme gelmişti ama.
Vallahi vallahi şu anda benim duyduğum bildiğim birisi yok net.
Siz yayına çıkıyorsunuz, siz aday olabilirsiniz belki.
Yok daha bizim biraz daha şimdi yirmi beş ay yirmi beş yıldır içinde olsak bile, mutfaktan gelmiş, gelmiş olsak bile yani biz haddimizi de bilmek lazım.
<laughs> Bu sorular, bu sorular gelmiştir.
Biraz daha pişmemiz gerekiyor. Şimdi bu işler, o da bir siyaset sonuçta.
Elbette ki.
Siyasetin bana göre inanılmaz karmaşık bir sistemi var.
Çok.
İnanılmaz karmaşık bir sistemi var. Ee, biz o sistemin daha birinci basamağına adım attık. Ee,
Hüseyin Başkan'ın ben oturmuş bir sistemi olduğuna eminim. Yani e, tabii ki koltuğu taşımak, o yükü ve sorumluluğu taşımak ayrı bir meziyet ister. E, ama eminim ki orada bir sistem oturmuştur. E, kim gelse de o sistem devam edecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki odanın temsili bambaşka bir özveri, bambaşka bir e, yetenek.